Yavuz Oymak'a teşekkür ederim. Size de son dönemde böyle sanki mevsimler biraz böyle ileriye kaymış gibi geliyor mu? Haziran'da havalar ne zaman ısınacak diye bekliyorduk. Eylül'de ise son 90 yılın en sıcak sonbahar ile karşı karşıya gibiyiz. Peki bu durum tehlikeli mi? İlayda Şehrnaz Ayçiçek konuyla bu konuyu konuşacak.
Eylül ayına girdik. Aslında havaların biraz serinlemesi gerekiyordu ama son 90 yılın en sıcak Eylül'ünü yaşıyoruz. Yani Eylül ayı Ağustos sıcağında geçiyor. Peki bu sıcaklıklar kimler için risk oluşturuyor? Hemen bunları yanımızda bulunan uzman konuğumuza Ramazan hocamıza soracağız. Hocam öncelikle yayınımıza hoş geldiniz diyorum.
Merhaba, sizler de hoş geldiniz.
Sıcak havalar özellikle kimler için, hangi grup için risk oluşturuyor?
Evet, yani sıcak havalar tabii sizin de söylediğiniz gibi büyük bir dereceyle devam ediyor. Özellikle kronik hastalar, yaşlı hastalar için son derece riskli dönemler bu dönemler. Yaşlı hastalar diyorum çünkü kronik hastaların çoğu yaşlı hasta grubuna giriyor. Bu hasta gruplarına mesela hipertansif hastaları, kalp yetmezliği olan hastaları, koroner arter hastalarını, diyabetik hastaları yani şeker hastalarını, kilolu hastaları hepsini katabiliriz. Koahlı hastaları yani kronik hastalık dediğimiz kronik böbrek yetmezliği olan hastalarımızın hepsini bu gruba katabiliriz.
Peki hocam, sıcak havalar bu hastalar için ne gibi riskler oluşturuyor?
Yani sıcak havanın zaten kendisi bir baskı oluşturuyor, bir stres oluşturuyor. Bir de altta yatan kronik hastalık olduğu için bunların direkt terlemeyle vesaireyle elektrolit dengeleri değişiyor. Yani vücuttaki o bizim sodyum, potasyum dediğimiz, eser element dediğimiz şeyler değişiyor. Dolayısıyla bu hastaların gidişatı da sınırda olduğu için en ufak böyle bir sıvı dengesizliğinde, su kaybında ya da elektrolit dediğimiz bir bozuklukta bunların kliniğinde tekrar bir kötüleşme meydana gelebiliyor. Dolayısıyla bu hastalarımız en riskli hasta grubu zaten ya da yaş grubuna bakılmaksızın hepsi bu risk grubuna giriyor. Özellikle sıcak havalarda.
Peki sıcağa fazlasıyla maruz kaldıkları zaman nelerle karşı karşıya kalabiliyorlar?
Yani sıcakla tabii çok maruz kalırsa sıcak çarpması dediğimiz şey olabilir. O ayrı bir şey, sıcak çarpması. Ama bu hastaların tabii ki dikkat etmesi gereken şeyler var. Örneğin işte sıcak havada ya da günün en sıcak olduğu dönemde dışarıya çıkmayacak. İlaçlarını bir kere son derece düzenli olarak kullanacaklar. Bol sıvı alacaklar çünkü vücutta ciddi bir sıvı kaybı var. Terle atılan bir kayıp var. Dolayısıyla o sıvı dengesi bu hastalar için çok çok önemli. Yine aşırı tuzlu şeylerden kaçınacaklar çünkü vücutta su kaybettiği için kanda bir yoğunlaşma olabiliyor bu hastalarda. Mesela bu hasta gruplarını eğer sıralarsanız özellikle hipertansif hastalarımız bazen ilaçlarını atlıyorlar, bazen yeterince sıvı alamıyorlar. Dolayısıyla bu hastaların mutlaka İlaçlarını düzenli bir şekilde almaları, sıvı açıklarını kapatmak için gün içerisinde bol sıvı almaları veya yemeklerinin sıvı olması, tuzsuz olması veya sıvı meyve sebze tüketmeleri ve serin yerde durmaları gerekiyor. Sıcak şeyde çıkmamaları gerekiyor. Yani sıcağın en yüksek olduğu dönemde dışarıya çıkmamaları gerekiyor.
Bizler aslında şu an sıcağın en yüksek olduğu aralıkta dışarıdayız. Etrafımızda görüyoruz insanlar gölgeye kaçmış durumda.
Tabii.
Bu saatlerde gölgede olmak bizi korur mu?
Ya tabii ki şimdi sıcakta olmaktansa gölgede olmak daha iyi. Ancak bu insanların çoğu da tabii bir nedenden dolayı buradalar. Yani gezmek için gelip şeye oturmuş değiller tabii. Ama şu şeyde çıkmamaları lazım. Özellikle akşam üzeri işte havanın serinlediği dönemde çıkmaları lazım. Tabii çıkarken de mutlaka sizin de gördüğünüz gibi ben maske takıyorum. Bu insanların da maskeyle çıkması lazım. Buna çok dikkat etmeleri lazım. Yine böyle kesinlikle maskenin mutlaka olması lazım.
Sıcak diye maskeyi indirmemek gerekiyor.
Çünkü diğer tehlike kapıda. Yani siz maskeyi indirdiğiniz anda işte ben nefes alamıyorum, ben alışık değilim, ben... Bir de siz kendinizi koruyorsunuz ama karşıdaki insanları da korumanız lazım. Siz belki hastasınız, siz karşı tarafa bulaştırabilirsiniz. Dolayısıyla mutlaka maske.
Son olarak hocam bir de İstanbul'da sıcakla birlikte bir de nem olgusu var. Nem konusunda nasıl korunmalılar? Nem de onlar için bir tehlike midir?
Ya tabii ki baskı oluşturuyor. Yani sıcaklık 35 derece olur ama nem oranı eğer yüksekse bunu 40 derece hissedersin. Dolayısıyla çok daha büyük bir baskı hisseder bu hastalar. Biraz önce söylediğim önerilerin bu hastalar için, tüm hastalar için yapmaları lazım. Bir kalp yetmezliğini söylemedi. Kalp yetmezliği hastaları aynı şekilde sıvı su dengesine dikkat etmeliler. İlaçlarını kullanacak. Akşamın serinliğinde çıkacak. Yürüyecekse düz yolda yiyeceklerine dikkat edecek. Yemekleri sıvı olacak. Yine bizim aynı grup hastalarımızda koroner arter hastalığı, balon stent takılan hastalar.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Dediğimiz gibi sıcak havalar bir süre daha bizimle birlikte olacaklar. Bu nedenle de özellikle kronik hastaların bu süreçte kendilerini korumaları gerektiğini söyleyelim ve buradan aktaracaklarımızı tamamlayarak tekrar size stüdyoya dönelim.
Kısacık bir ara, saat başında birlikteyiz.